Merhaba çocuklar. <laughs> Biz yine bir gün güzel bir oyun oynayacağız. Ahmet Selim'in. <laughs> Ahmet Selim ne oldu? Heyecanlandın mı ya? Burada arabalar var. Çok güzel arabalarımız var. Bu arabaları biz Ahmet Selim'le babası bu yumurtaların arasından geçirmeye çalışacak.
Gel oğlum gel. Gel.
Bakalım hangisi geçirebilecek?
Şimdi
Başlayalım mı? Sen Thomas'ı mı atmak istiyorsun ilk Ahmet Selim? Hı? Ne atacaksın anneciğim? Hadi başla bakalım. <laughs>
gidecek gidecek.
Evet, aferin. Thomas geçti. Evet, diğerini atalım şimdi. Onu mu atmak istiyorsun? Mavi polis arabası. At bakalım geçirebilecek misin?
Bakalım. Geçirdi.
Oo, aferin.
Aferin sana.
Hadi bakalım. Babası atsın şimdi. Motoru mu atacaksın babası?
Küçük motor atacağım.
Hadi bakalım bakalım. Küçük motoru atsın bakalım.
Atacağım. Nasıl atamayacağım?
Geçirecek bence oradan.
Çok hızlı olacak.
Uuu, süpersin. <laughs>
Ben kazandım.
Evet, şimdi bakalım hani nasıl bir arabaymış o. Bakalım bakalım. Üstünü göster bize. Altını gösteriyorsun. Evet, gözlerini göster. Evet, hadi at bakalım. Aa, <laughs> olmadı.
<laughs>
Araba ters döndü.
Evet gitti.
<laughs> Şimdi babanda sıra.
Hmm, hangisini atsam acaba? Ben şu uçağı atmak istiyorum. Uçağı vereyim.
Uçağı ver bakalım babana. Evet. Bakalım mavi uçak geçecek mi? Babası geçirebilecek mi arası? Aa, olmadı.
Bu kadar mı gitti?
<laughs> Çok komik.
Bu kadar gitti bu.
<laughs> Çok komik ya.
Aa, gitmedi.
<laughs> Çok komik. <laughs> Evet, şimdi Ahmet Selim atsın bakalım.
Beni kandırdın.
Evet, kırmızı kamyonunu atsın. Hani kamyonun nasıl bir şeymiş bakalım. Çok güzel bir kamyon. Evet, hadi at bakalım.
Oo.
Oley! Aferin oğluma.
Ahmet Selim üç mü oldu?
<laughs> Evet.
üç oldu.
Ahmet Selim kazanacak.
Ya. Neydi oğlum?
Zürafayı mı atsın baban şimdi? Zürafa geçecek mi bakalım? Hadi bakalım. Oo, çok hızlı gitti zürafa. <laughs> Evet, şimdi Ahmet Selim de Ahmet Selim çekici arabasına atıyor.
Sen ne atıyorsun?
Evet bakalım. Aa, Ahmet Selim <laughs> yarı yolda kaldı.
Benzini bitti. <laughs> Geçti.
<laughs> Evet.
Geçti oğlum geçti.
Şimdi kimde sıra?
Ben ne atsam acaba? Hmm.
Sarı arabaya at bence. Sarı yarış arabasını.
Sarı araba.
Evet. Çok güzel o çünkü.
Hmm.
Oo, süper bir geçiş oldu Ahmet Selim, gördün mü?
<laughs>
Sen de öyle atabilir misin?
Sen bunu mu atacaksın? Hadi.
Hadi yap bakalım bir. Aa!
Öyle değil.
Olmadı. <laughs> Olmadı Ahmet Selim.
Sen bunu at, bunu at.
Kırmızı arabalardan birini at hadi. Onu mu atacaksın? Tamam, at bakalım hadi.
Hadi.
Hadi görelim. Olma.
<laughs> Yan döndü.
<laughs> Nasıl gidiyor bu arabalar ya? Bu arabalar nasıl gidiyor ya?
<laughs>
Ya! <laughs> Bana gelme, gelme, gelme.
Anneye gitti ya. Hangisi?
Evet. Şimdi hangisini atacaksın Ahmet Selim? Kırmızı arabayı, itfaiye arabasını atacak şimdi. Hadi bakalım at. Ahmet Selim çok hırslandı. Oo, olmadı gene.
Ahmet Selim benzinim bitti.
Evet ya, bu arabalara ne oluyor ya? Şimdi ambulansı atacak babası, bakalım.
Arabası çok önümde.
Hmm, ikisini birden geçir bence babası.
<laughs>
<laughs> Ahmet Selim sen mi yapacaksın? Hadi yap da görelim. <laughs> Hadi yap bakalım. Aa, olmadı. Aa. <laughs> Ya ne yaptı bu arabalar?
Ne oldu şimdi?
Yumurtayı da devirdiniz.
Ahmet Selim üç, ben iki. Ahmet Selim kazandı.
Evet.
Hadi oraya götüreyim oraya.
<laughs> Şimdi arkadaşlarına el salla bakalım. Görüşürüz.